Aşık olmuş. Hayır bu çocuk aşkı ne sanıyor ki? Bu kadar kolay mı canım? Dün bir, bugün iki. Hem ne kadar tanıyorsun beni bakalım.
Bence sen de çok masum sayılmazsın.
O ne demek şimdi?
Of kızım sabahtan beri Mert'e anlatıyorsun. Sence ne demek?
Çok kızım belki o yüzden anlatıyorum.
Aha tabii.
Ne tabii Aysun. Ben o şımarık çocuğa aşık olsam senden mi saklayacağım?
Bilmem.
Tamam. Yakışıklı çocuk. Ama dünyaların aynı olması gerekmez mi? Olamaz.
Neyse ben sizi yalnız bırakayım.
Nereye gidiyorsun?
Görüşürüz.
Ne haber Zeynep?
Başıma bela almaya hiç niyetim yok. Yol yakınken vazgeç bence. Çünkü biz ayrı dünyaların insanıyız.
Yanılıyorsun.
Sadece kendine değil fikirlerine de çok güveniyorsun.
Her zaman.
Keşke biraz ileriyi de görebilsen.
Görüyorum zaten. Bana aşık olacaksın.
Ya! Ne alaka ya? Ne sanıyorsun sen kendini?
O kadar mı kötüyüm ya?
Sen bırak ileriyi. Önünü bile göremeyecek kadar körsün. Hiç zengin olan fakir kız filmi izlememişsin belli. Sonu hep hüsranla biter.
Başrolde kimin olduğuna bağlı.
Allah Allah! Her şeyde bir cevabın var. Bak bay çok bilmiş. Bizden olmaz. Bitti.
Bir saniye, bir saniye.
Sana farklı olmadığımızı kanıtlayabilirim.
Nasıl olacakmış o?
Bana dünyana ait herhangi bir şey sor. Ne bileyim, sevdiğin yazarlar, filmler, kitaplar, herhangi bir şey. Eğer bilemezsem sen haklısın. Bizden olmaz. Ve sana söz veriyorum bir daha karşına çıkmam. Ama bilirsem
Bilirsen.
yemeğe çıkarız. Bak sana benden kurtulmak için çok güzel bir fırsat verdim. Bence bunu değerlendir.
Peki. Otur.
Peki.
Frida Kahlo Diego'dan neden vazgeçmiştir?
Senin benden çoktan vazgeçtiğini anladım. Bu yüzden ben de senden vazgeçtim diyor mektubun sonunda. Ama ben senden vazgeçmeyeceğim.
Nasıl ya? Frida'nın mektubuna kadar mı? Star Wars'un yaratıcısı?
Ne o? Ben de çok yemeğe çıkmak istiyorsun galiba. George Lucas. yirmi beş Akademi Ödülü'ne aday gösterildi. Onunu kazandı.
Shakespeare'in en uzun oyunu?
Hamlet.
Ekmeğin fiyatı?
Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes.